Böyle dedi, gerçekten Salih var ya, bugün bayağı bir şey yaptım. Yani Allah, vallahi billahi yani dedim, arkadaş izinli, ben erken geldim bugün. Hani haftada bir gün nasip ya vallahi.
Gözlerinin var ya içindeki gülümseme Baş tacısın.
Çok alçak gönüllü bir adamsın. Vallahi çok teşekkür ederim.
Sağ olasın. Kolay gelsin.
Kurban olayım sana Sayın Valim. Şükürler olsun Valim. Şükürler. Allah'a çok.
Salih işte.
Tamam.
Gider ya.
Tamam saygıdeğer valim.
Allah İyisiniz. Nasıl gidiyor? Sen gitmek olmaz.
Merhaba.
Nasılsın abi?
Tunceli'den geldim.
He.
Benim uzman çavuş buradan da Buradan şeye geldi.
Orada mı hala?
Getirdi valim.
Gel kapı açık.
Tamam, sağ olasın.
Çok, onlar kahraman hepsi.
He.
Çok güzel işler yaptılar.
Seni çok methettim. Zaten sen oradan gelirken ağlamıştın.
Allah razı olsun. Sağ ol. Kendinize iyi bakın.
Hadi Allah'a emanet ol sen de.
Duyuyoruz be.
Baş Allah razı olsun ya.
Vallahi gurur duyuyoruz. Niye? Çünkü Halkın derdini dinleyerek, sokakta rahat gezerekten gurur duyuyoruz sana.
Abi ne haber? Baş tacısın.
Sana yakışır ordu.
Baş tacısınız. Kendinize iyi bakın. Ama sen bunu lezzetli yaparsın abla ya.
Ben bunu hiç şekerli koyuyor, hiç su koymadan pişiriyor.
Kendi suyuyla
Kendi suyuyla.
Kendi suyuyla.
Kendi suyuyla pişiriyor. Öyle Sevmiyorlar.
Kısık ateşte.
Ama ya doğru da yani sade daha yavaş oluyor değil mi?
Daha güzel oluyor.
Bir de bir gün şekerde kalması lazım. Tencerede.
Öyle mi?
Evet Sayın Valim.
Nasıl
Sayın Valim. Teşekkürler, iyiyiz Allah'a şükür.
Kolay gelsin.
Acizane idare ediyoruz.
Abi Allah can sağlığı versin, gerisi olur.
Amin cümlesi.
Kolay gelsin.
Vallahi çok teşekkür
Abi. Alırsın siz.
Ama valiliğe bak, Recep Yazıcıoğlu var ya, Allah rahmet eylesin.
Mekanın cennet olsun.
Güzel insanları hep böyle seyit et. Sen bizim burada devamlı kal, devamlı gitme. Seni seviyoruz.
Allah razı olsun. Baş tacı. Kendinize iyi bakın. Kolay gelsin. Ya nereden alında mı yazıyor yani?
Yazacaksın şöyle göreceğiz biz de. Nasıl
Abla yani devamlı gelip yaşıyoruz ya. Bak bizim Adana'da da halka tatlı taş kadayıf var. Burada sadece halka. Siz mi yapıyorsunuz? Burada mı yapıyorsunuz?
Hepsini burada yapıyoruz.
Nerede?
Ocağımız orası. Evet. Adanalı mıyız?
Evet. Değil mi? Oğlum üşütürsün, üşütürsün. Var mı bir isteğiniz?
Kendinize iyi bakın.
Sağ olun. Buyur abi.
Teşekkür ederim Sayın Valim.
Ne demek ya?
Sosyal medyadan, haberlerden takip ediyoruz. Gerçekten halkın içinde böyle hani her zaman her daim başarılarınızı da dilerim Sayın Valim.
Baş tacısınız. Baş tacısınız. Sağ ol, sen nasılsın? Elhamdülillah. İyisin. Kız mı erkek mi? Kız. Yorma la, bozma la. Gel sana da ver, gel gel. Al bakalım.
Bak valimiz veriyor.
Gel bakalım.
Teşekkür ederim Sayın Valim.
Kendinize iyi bakın. Maşallah. Adı ne?
İslam Ali.
Kolay gelsin. Sağ olun. Sizler nasılsınız?
İyi olmaya çalışıyoruz.
Size selam vermeden geçmeyelim ya. Kolay gelsin abi. Kolay gelsin.